Evet.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annem gördüğünüz gibi kutuya bir şeyler koyacak ve biz de elimizi sokarak kutuya ne koyduğunu tahmin etmeye çalışacağız.
Evet.
Ee, bir de cezamız var. Eğer bilemeyen olursa e, videonun sonunda bir çay bardağına birazcık limon suyu koyup onu içeceğiz. Değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi ilk önce kimin yapacağını belirlemek için Beyza ile birlikte taş kağıt makas yapıyoruz. Elini birazcık yukarıya kaldır arkadaşlar.
Hadi. Taş kağıt.
Taş, kağıt, makas.
Ay Beyza kazandı. Her zamanki gibi taş kağıt makası her zaman Beyza kazanıyor.
Maalesef evet, şimdi ben oturacağım, arkamı döneceğim ve annem de bir şey koyacak.
Ve Yasemin arkanı döneceksin. Evet. Evet.
Koydun mu?
Koydum. Dönebilirsin.
Tırsmıyor diyelim.
Evet. Tırsabilirsin. Ne olduğu belli değil.
Bir, e, değil, onu söyleyeyim.
Şimdi bir şey. Bir dakika. Demirinden anlaşılıyor zaten. Bu benim e, siyah pofuduk süsüm. Değil mi?
Evet. Evet.
Ama demirinden anlaşılıyor.
Heh.
Ha, ver ben de okşayacağım.
Evet.
Çok güzel.
Bildim.
Evet. Bildim.
Evet, şimdi Beyza geçecek.
Şimdi Beyza arkanı dön.
Arkasını dönecek ve annem koyacak. Bunu atalım kenara.
Tamam. Arkanı dön. Beyza dönebilirsin kızım.
Evet, annem içindekini koydu. Ben de
Yanlardan bakmıyorsun. Elini iki yan tek tek uzatabilirsin. Ben hani şey olmasın diye tek taraftan da uzatabilirsin. Evet.
çıkarma ama. Sert bir şey.
Bunu açtım.
Küçükken oyunca, oyuncağındı ama.
Aa, böyle şekilli bir şekilli bir topum var benim.
Diğer tarafa kaçtı. Diğer elinden sok.
Kaybettim.
Rengini bul.
E, turuncu.
Evet, bilebildin gerçekten.
Aferin. Oradan çıkmaz yalnız, ben buradan çıkarayım.
Şekilli bir top vardı.
Evet. Ta küçüklüğünde topuydu.
Anne var. Dört yaşında.
Burada da Metehan. <laughs> Bilgisayar.
Bilgisayar kırıldı.
Dur dur ben veririm oradan. Al bakalım.
Metehan.
Ben aslında tahmin etmiştim de
Afacan kardeşlerin küçük üyesi de burada.
Küçük üyesi. Büyük üyesi, orta üyesi, küçük üyesi.
bir şey olduğunu tahmin, böyle bir top olduğunu tahmin etmiştim ama
Evet. İyi tahmin ettin. Şimdi Yasemin arkasını dönecek.
Evet, sen çık oradan ben döndüm.
çıktım.
Ve Yasemin dönebilirsin kızım.
Döneyim mi?
Bileceğim, bileceğim,
Bence bilemeyecek.
Tırsıyorum.
bilecek.
Beyza bak. Burada sert bir şey var.
Üstümde benim adım.
Aa. Bir dakika birazcık daha.
Ay
Battı. Bu şey ya, benim kaktüsüm.
üstünde Beyza
Evet.
Canikom.
yazıyor.
<laughs> Beyza.
Üstünde Beyza yazıyor ama ablamın.
Dur ben çıkayım.
Evet.
Evet, benim canikom eserim.
Yasemin kaktüsü.
Aa, Cenikosu bozuldu.
Kaktüsü çok seviyor. Evet.
Bozayım mı Ceniko?
Beyza.
Bildim.
Bildin.
Bildim. Ama battı.
İkiye bir mi oldu?
İki bir oldu.
Evet. Şimdi Beyza.
Battı, bu biraz acıtıyor.
Tamam, Beyza da sıra.
Evet, bunu kal.
Sen onu al.
Ama ben daha
Beyza geç. Otur.
Geç bakalım, dön arkana.
Dön arkanı.
Bu da burada böyle.
Beyza dönebilirsin.
Evet, dön bakalım, ben de ne koyduğunu göreyim. Ha. Direkt elledin, tırsmıyorsun bakıyorum. Ya bence tırsabileceğim bir şey.
Tadına bakabilir miyim minik?
Tadına bakarsan görürsün.
Nasıl bakacağım? <laughs> Anlamışsındır nasıl bir şey olduğunu. Nasıl bakacağım?
Domates.
<laughs>
Evet, bildi.
Evet, belli.
Domates bir parçasını koparmış yemiş hemen.
Evet.
Evet, bunu da kenara koyuyorum ve ben dönüyorum, annem de koyuyor.
Evet. Evet.
Kaç kaç? Üç üç.
Evet, üç üç.
Üç üç.
Hiç bilmediğiniz yok. Hayret. Dönebilirsin Yasemin.
Tırsmıyor değilim.
Artık zorlaştırdım biraz. Bilemezsiniz diye koydum ama hepsini bildiniz.
Ya öyle bir bakıyorlar ki şu an tırstım, sokamıyorum.
<laughs> Artık zorlaştırdım. Bakalım bilebileceğim mi?
Yani.
Bakalım.
İyi kız küçük iyi bakın. Orada değil, uzakta.
Yine bir tabak. Ya canlı mı ya? Ne?
Bakma sakın.
Canlı.
Ya bir şey dedim.
Canlı değil.
Ya sen ciddi misin? Sulu bir şey bu. Ee. Ay bu çok değişik. Bir şey diyeceğim. Aa, sümüklü bir şey bu.
Yemek yap.
Ya sümüklü bir şey bu.
<laughs>
Bu ne, su desen çok değişik.
Bu ne?
Aa, canlı bir şey elledim. Çok katı bir şey var bunda. Ben bunu bilemedim.
Hesap.
Bilemedin mi? <laughs> Ben neydi biliyor musun?
Ne?
Yumurta. Yumurta.
Yumurta.
Sen ciddi misin?
Aa.
Evet.
O katı şey sarısı mıydı yani?
Evet.
Bir yeri su. Bir... Ay çok tırstım. Şu katı şeyi elledim ya.
Evet.
Bilemedim. Beyza şu an önde.
Beyza. Evet.
Yani neyse, şunu da kaldıralım. Beyza'cığım arkanı dön.
Beyza arkanı dön. Evet. Beyza dönebilirsin.
Ben de bakmadım, bakayım.
Ay dur bir tek.
Aa, çok değişik bir şey.
Annem ben bunu açtım. Bunu açıyor.
Yalnız bir değişik.
Aa, bildim.
Bildin mi gerçekten?
Ne? Bizim oradaki kuşlar.
<laughs> Bildi gerçekten de. Aferin kızıma.
Dur onun diğerini de getirelim, kalp yapalım ve size gönderelim. Bu da size kalp olsun.
Evet.
Dur Beyza'cığım, böyle
Dön.
Ben yapacağım.
tut.
Evet.
Bu da size olsun.
<laughs> Evet.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Yasemin şimdi sen arkanı dönüyorsun.
Evet, ben artık şunları şuraya koyayım.
Ama ben bunu açıyorum.
Arkanı dön.
Ben bunu
Beyza önünü dönebilirsin.
Sıvı mı?
Ee, bilemiyorum. Bunu bilmeyebilirsin.
<laughs> Surata surata dur, suratını çekeyim dur.
Bu ne?
<laughs> Ne?
Elim.
Beyza eli bakma.
Pas.
Ne?
Pas.
Birazcık daha elle istersen. Elle elle birazcık daha.
Pas mı? Ablanla aynı olacaksınız. Pas mı?
Pas.
Tamam <laughs> abla. Dardanel onda arkadaşlar. <laughs> Yasemin arkanı dön. <laughs> Beraber oldunuz gene.
Beyza da orada kusmaya gitti herhalde.
Evet. Yasemin dönebilirsin.
Döndüm. Ya niye gidiyor bu ya?
Ben hala hastalıklı beğeniyorum.
Evet.
Ay.
Yine önceki gibi tırstıran bir şey mi? Bu ne? Kap mı bu?
Hı hı.
Aa, kap.
Yiyebilirsin Yasemin.
Ama görürsen anlar mıyım?
Ha evet.
Kapımı böyle göstermeden. Gerçekten yenilecek bir şey miydi? Bana yenilmeyecek bir şey mi yedirttiniz? Gerçekten mi? Dur, e? Ya gerçekten yenilmeyecek bir şey yedirttiniz bana değil mi?
<laughs> Bilmiyorum. Tahmin edince anlayacaksın.
Pas mı?
Yenilir mi yenilmez mi diye.
Ya yenilmeyecek bir şey yedirttiler bunlar bana.
İyi pas.
Yeniyor. Yani yeniliyor.
Hayır.
Hayır.
Yeniliyor.
Bir dakika kokusunu. Ya siz bana...
Ne?
Ya bu balık yemi mi?
Anladın mı?
Anladım, kokusundan anladım.
Var mı kokusu?
Kokusu var tabii.
Ana.
Var kokusu. Ben bunu her gün atınca elim kokuyor. Ya ıy, balık yemi yedirttiler bana.
O da bir canlı yiyor yani. Yapacak bir şey yok ya. Beyza <laughs> otur.
Oradalar.
Otur.
Balıkcağızlarımın yemini almışlar.
Beyza otur, arkanı dön.
Bakayım. Ay.
Siyahını koymuş bile.
Ama kokusundan anlaşıldı. Otur arkanı dön Beyza'cığım.
Ben bilemezsin dedim. İyi bildin Yasemin.
Ama kokusunu eğer almasaydım bilemezdim.
Ben kakao veya çay anladım.
Ben ilk önce...
Ya kakao ya çay anladım.
Beyza gördüğü halde anlamadı. <laughs> Beyza'ya getirseydim demek ki.
İlk başta, ilk başta kokusunu anlamamıştım. Sonra koklayınca anladım.
Aa, senin balıklar birisi dolmuş herhalde.
Evet, kapatıyorum.
Yok, ölmedi, ölmedi.
Arkanı dön Beyza. Beyza dönebilirsin.
Dön bakalım arkanı. Ben de ne olduğunu göreyim. Bak.
Bakma.
Aa.
Iıı, değişik bir şey.
Ama ötesiyim. Bu ne?
Tırsmadın mı hiç?
Yemek.
Bakma sakın.
Yedim abla.
Ha, yedi.
Ha, yedim.
<laughs> Yumurtayı nasıl yesin?
Tabak. Büyük. Buz gibi bir şey. Domates tatlı.
Bileme, bileme, ne olur bileme, bileme, <laughs> bileme.
Bilirse dört üç önde Yasemin.
Evet, bir farklı önde olacak.
Aa, delebiliyorum.
Ne?
Böyle yapabiliyorum. Salatalık.
Evet.
Ya sen ciddi misin?
<laughs> Bildi, gerçekten bildi.
Ama bana...
Ortadan ikiye ayırdık bilemesin diye ama gene bildi.
Ben seni ısırayım.
Ya. Tamam.
Aç ağzını, ben ısıracağım.
Anne kutu teti kutu.
Hıyar yedirteceğim.
Tamam.
Al, aç ağzını, ısır.
Anne. Anne.
Isır. Oh, hıyarı da yedi.
Tamam, arkanı dön. Arkanı dön Yasemin.
Anne. Sesi var.
Be Yasemin dönebilirsin.
Sesi var. Ben de bakayım ben.
Birazcık orada oradan konuşuyor.
Ha, ne sesi? Tamam açacağım. Tamam açacağım.
Birazcık kokusu geliyor.
Tamam.
Kokusu geliyor birazcık.
Anne.
Tamam açacağım.
Tamam hadi çok çok merak ediyorum.
Birazcık kokusu geliyor, biberimsi bir şey kokuyor ama tırsıyorum.
Ben çok severim.
Neyse, bir elimden sokayım.
Acı.
Tabak herhalde. Bu içinde mi?
Evet.
Armut o, armut. Armut.
<laughs>
Armut o.
Ya beyaz bir şey anladım.
Armut. Armut. İçi o. Armutun içi.
Ben bunu anladım ya. Kokusu da biber gibi değil de şey gibi kokuyor.
Ben pilav üstü çok severim.
Yok.
Evet. Ben.
Bildim.
Evet.
Ama ilk do- dokunduğumda gerçekten tırstım. O da oradan anne.
Evet. Tamam. Tamam açacağım sesini, tamam.
Evet, şimdi Beyza'cığım düş.
Beyza. Arkanı dön. Beyza dönebilirsin.
Ağzım hala yanıyor biliyor musun? Beyza otur görme.
İyi diyorsan kötü bir şey mi Metehan'cığım? E dokunabilirim. Tadabilir miyim gözümü kapatıp?
Tat.
Tadarsan anlarsın zaten.
Dedim.
Ne bileyim ne.
Beyaz çikolata.
Evet, bilmiş.
Evet, bademli çikolata.
Benim var ya hala ağzım yanıyor.
<laughs> Neyse bir tane.
Bundan yemek zorundayım.
Evet, bir tane ye.
Ağzım hala yanıyor.
Arkadaşlar bunlar hepsini biliyorlar.
Ben de yiyeceğim koku.
Bir tane daha yapacağız.
Koku yiyeceğim.
İnşallah bilemez Yasemin de limon suyu içen birisini görebiliriz.
Bundan.
Yoksa berabere bitecek bu gidişle.
Bak ne?
Sen de mi yiyorsun?
Hı?
Ya ya.
Kapatıyorum. Yasemin arkanı dön.
Şimdi ben
Tatmak yok.
Niye?
Yasemin dönebilirsin.
Yok. Yok.
Dönebilirsin.
Tatmak yok.
Kötü bir şey mi?
Yok değil mi? Asla yok tatmak.
Hep kötü bir şey diyor. Demek ki yenilebilecek bir şey Beyza'dan anladığım kadarıyla.
Kötü.
Mane, mane.
Beyza hep zaten şey veriyor. Kendi gördüklerini bilmiyor.
Dört. Bildim.
Bu arada şey
Beş.
İyi ya bu yine...
cezayı da getirdim.
Dört.
Eğer Bey Yasemin bilemezse içecek, bilirse
İyi de bu yine sıvı bir şey.
Dört, beş, dört, beş, dört, beş.
berabere bitecek. Evet.
Yemek yok. Beş, dört, beş,
Vallahi bir şey parmağımı daldırdım ama neye bilmiyorum.
beş, Yemek. Yemek, yemek yok. Beş, dört, beş, dört.
Yeme bak. <laughs>
Bilebiliyor musun?
Hmm, bilemiyorum ya.
Bilemiyor musun? Metehan sen bile oğlum, neydi o?
Ketçap mı?
Ya ıy.
Ketçap mı anne?
Evet. <laughs>
Ya ıı.
Ben içsem olur mu?
Hayır, ablan kaybetti.
Limon suyu bu.
İçerim.
Emin misin? Ekşi biraz.
Yedi, beş, dört, beş.
Cezamızı Yasemin çekiyor. Allah'tan bilemedi. Bayağı şeymişsiniz bu konuda. Başarılıymışsınız ikinizi de.
Beş, dört.
Ee,
Kutluyorum kızlar.
Ya dibinde kal, bırak bana.
içiyorum.
İç.
Dibinde bırak bana.
Beyza ekşi diyorum. İstersen ama.
Beyza dün sarımsağı da yedi.
Eh, dibinde bırak bana.
Tamam Beyza, anne sana sonra koyar.
Yok yok et ol.
Aa!
Dört, beş,
Al iç istersen. Baksın tadına, çok istiyordum.
dört, beş,
Vallahi içiyor bu kızın mide yok ki.
bir, dört, beş,
Hadi iç.
Bence artık videomuzun sonuna gelelim.
Tamam sen bitir. Bit.
Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüyorsunuz o kadar değişik değişik şeyler bakmaya çalıştık. Hatta sizin için pul biber bile yedim. Kanalımıza like, abone olmayı ve like atmayı unutmayın değil mi?
Evet arkadaşlar.
Hala ekşiyor. Gerçekten bu kızın midesiz ya.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğen- videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay yapalım.
Baba.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs> O da bilgisayar oynuyor.